Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Yine akşam yemeğiyle karşınızdayım. Akşam yemeğini erken başlıyorum yapmaya. 3 tane patatesim var. 2 tane de havuç. Bir tane kuru soğan. Bir kase de bezelye. Bezelyem de dondurucuda vardı. Yapmıştım geçen sene de. Tabii ki bir de salça. Ben bezelyeli patates yapacağım. Et koymayacağım. Kırmızı etim yoktu. Tavuk eti de dünkü videomda tavuk pişirmiştim, kızartmıştım. O tavuğumdan var, pilavımdan var. Yanına da dedim patatesi bezelye yapayım. Birazcık da domates çorbası yaparım. Hem videom olsun hem de yemeğimi yapayım dedim. Gebze'de çok sıcak. Evde oturuyorum ben. Yine iş de arıyorum arkadaşlar. İş arıyorum. İşe girmek istiyorum. Çünkü ben evde oturmayı sevmiyorum. Sıkılıyorum yani, böyle patlamaya geliyorum. O şekildeyim yani. Ondan yemeğimi yapayım. İlk önce havuçlarımı doğramaktan başlayayım. Havuçlarımı şöyle şöyle doğrayacağım. Şöyle tabama alayım. İlk önce havuçları soteleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da soğanı doğrayacağım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Bazı arkadaşların canlı yayınlarına katılıyorum. Orada abone olanlarım oldu. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Abonelerim birazcık yavaş yavaş artıyor. Yani daha henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirimleri açıp da hani videolarım direkt hemen size gelebilir. Gelmesini istiyorsanız, beni izlemeyi istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Bunu demek istiyorum. Birazcık abonelerim yükselmesi gerekiyor arkadaşlar. Aboneye ihtiyacım var. Sizden rica ediyorum. Yani başka bir şey demiyorum. Şimdi havucumu doğradım. Buna birazcık yağ koyacağım. Yağ zaten tavamı alacağım ocağa. Ondan sonra soğanı doğrayayım. Soğanı koyduktan sonra görüşelim.
Evet arkadaşlar, soğanımı da doğradım. Havucumu da tavama aldım. Ocağa koydum. Şimdi patateslerimi doğrayacağım. Patatesleri çok büyük büyük de doğramayacağım. Uyumlu olsun bezelye ile şeye. Bir de arkadaşlar bir şey değinmek istiyorum. Mesela ben köy hayatları, köy videolarını çekenleri hep izliyorum. Aboneyim de. O kişilerden hiç yorum görmüyorum. Yani hiç yorumlarını görmüyorum. Çoğu kişi izliyorum köy hayatlarını ki hani köydeki insanlar biraz para kazansın, çoluğu çocuğunu okusun diye. Yani onları biz izliyoruz, abone oluyoruz, yorum yazıyoruz, beğeni yapıyoruz ama onlar hiçbir şekilde mesela bana hiç bir tanesi dönen olmadı. Çoğu şimdi isimleri saysam hepsine de aboneyim. Bunlar da demek istiyorum arkadaşlar, biz size nasıl komşu olduysak, size nasıl yardımcı oluyorsak, sizi izliyorsak siz de birazcık bize yardımcı olun. Yani hani bir laf var ya, köprüyü geçene kadar hani ayıya dayı dersin derler ya. Ben mesela öyle kendimi şey ettim. Yani bir an önce abone olsunlar da ondan sonra biz abone olmasak da olur düşüncesiyle biz abone olduk. Tabii ki çoğu kişi aboneyim ben. Mesela izlediğim kanallar hangisi? Başta Kemal Dayı'yı izliyorum. Eşinin Sevil'in şehir hayatını izliyorum. Hepsine aboneyim, izliyorum. Onlardan hiçbirisinden yorum görmüyorum. İzlemiyorlar da beni. Hadi izlemesinler. İnsan bir beğeni atar, bir yorum atar. Buna başka Hatice'nin köy hayatı, Nuriye'nin köy hayatı. Onlar hepsi zaten bana YouTube'dan bildiri olarak geliyor. Ben onları hep izliyorum. Yani kendim oturup da izlemesem dahi açıyorum ben YouTube'u, o kanallar gelince kendi kendine izleniyor ki hani izlensin. Onlar da bir yere bir şeyler yapmaya çalışıyor. Erkan Davulcu'yu izliyorum. Fatih Davulcu'yu izliyorum. Muhammed Davulcu'yu izliyorum annesiyle birlikte. Ebru Yücel'i izliyorum. Kız kardeşlerini izliyorum ben. Fazile Hanım'ı izliyorum. Hepsini yani izliyorum. İsimlerini sayıyorum burada. Yani üstüne alınan alınsın. Ben hepsine aboneyim. Hepsini izliyorsam onların da benim kanalımda bana bir yorum yazmasını istiyorum. Bekliyorum. Bunu da diyeyim ben. Yani ben enayi değilim yani. Ben size abone olduysam size yani ufacık bir eline sağlık kelimesini de yazabilirsiniz benim kanalıma. Ablacığım eline sağlık da diyebilirsiniz. Çok izliyorum. Gerçekten bazı Halede Aksaray'da olan YouTube'cuların hepsini izliyorum. Köy hayatını seviyorum çünkü. Çok sevdiğim için o koyunların, kuzuların meleşmesi, inekleri, onların hepsini seviyorum, izliyorum. O yani gerçekten onlara hepsine aboneyim ama hiçbir tanesi benim kanalımda bana yorum yazmaz, izlemez de. Bunlar da demek istiyorum. Duyan da duysun. Yanlış anlamayın beni. Yani ben de enayi değilim. Ben de bazı kanallar bundan sonra izlemiyorum. Çünkü onlarda hiç yorum beklemiyorum. Yorum da yazmıyorum. Evet arkadaşlar, havuçlarım sotelendi. Bakın havucun kendi rengi çıktı. Şimdi soğanımı koyacağım. Soğanı da kavurayım havuçla. O da aynı şekilde kavrulsun. Daha sonra da patatesini koyacağım. Salçasını koyacağım. Bu şekil. Evet arkadaşlar, soğanımı da koydum. O da havuçla biraz kavrulsun. Şimdi benim demek istediğim konu bunlar. Birazcık hani insanı enayi yerine koyuyorlar. Yani ben mesela izliyorum. Çoğu kanalları izliyorum. Ama enayi yerine koyulmuş gibi sayıyorum kendimi. Neden ben onları izleyeyim de? Yani onlar da bizi izlesin. Birazcık yorum yazsınlar. Size söylüyorum. Nuriye'nin köy hayatı, Ayşegül'ün köy hayatı, ondan sonra Hacer'in köy hayatı, Hatice'nin köy hayatı, Hülya'nın köy hayatı. YouTube hep bana gönderiyor onları, izliyorum ben. Ya bu saydıklarımın hepsine aboneyim. Ben şu an abonelerim birazcık arttıysa canlı yayın yapan ablalarım, kardeşlerim var. O canlı yayın yaptığım zaman canlı yayından biraz abonelerim geldi. Yoksa yani gerçekten abone olduğum kişilerden hiç yorum görmüyorum ben. Benim kanalımda öyle, bilmiyorum. Bazıları öyle mi değil mi bilmiyorum. Parayı kazanan artık nasıl olsa kanalım büyüdü. İster yorum yaz, ister yorum yazma. İzlemiyorum da, abonelikten de çıktım ben bazılardan. Neden onlar bana abone olmasın da ben olayım diye. Enayi değilim ben. Ben enayi yerine koymanıza gerek yok. İzlemiyorum ben de bazılarını. Yani nasıl köy hayatı yaşayanların ihtiyacı varsa şehirde yaşayanın da ihtiyacı var. İş konusunda olsun, para kazanma konusunda olsun tek maaşla geçim olmuyor. İnsanlar bu yola baş koymuşsa YouTube'dan bir şeyler kazanayım diye baş koymuş. Ben keyfime günlük ne bulursam onu yapıyorum, onu çekiyorum. Böyle yani dört dörtlükte tarif vermiyorum da. Bunları demek istiyorum arkadaşlar. Birazcık konuşmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, soğanla da havucum kavruldu. Şimdi birazcık salça koyacağım. Bu kadar yeterli. Şimdi salçayla soğanı da biraz kavuralım. Yani gerçekten illa köyde yaşamamız gerekmiyor. Köye gidelim yaşayalım, daha iyi abone olurlar arkadaşlar. Daha iyi para kazanırız diye düşündüm yani. Köydekiler daha aboneler daha çoğalıyor. Yani ben acındırmıyorum kendi kendim. Çok şükür. Binler şükürler olsun yani. Hani oturacak bir evim var. Çok şükür ama hani rahatsızlığımdan dolayı çalışamazsam hiç yoktan buradan kendime bir şeyler yapayım. Hem hatıra olarak kalsın. Çoluk çocuğum ileride torunlarım der ki babaannemiz böyle böyle işte YouTube kanalı varmış. İzlesinler yani. Hatıra olarak da kalsın. Ha nereye kadar ki gider. Kazanırım kazanmam. Nereye devam edersem. Ben pes etmeyeceğim. Devam edeceğim. YouTube'da açalı 2 yıl oldu. Tabii ki ara ara yapmadım yani çekmedim. Şimdiden sonra da bakalım. Şimdi soğanım da kavruldu. Patatesimi ekleyeceğim arkadaşlar. Ben bu yemeği çok yapmayacağım. Çünkü bana bezelye patates yasak, yasak. Çocuklarım da çok az yer. Hadi. Evet arkadaşlar, soğanımı, havucumu, patatesimi, salçamı da koydum. Kavurdum güzelce. Şimdi bezelyeyi de ekleyeyim. Suyunu da ekleyeceğim. Bezelye ile birlikte pişsin. Birazcık daha tuz koyayım. Tuzum da bu arada bitmiş. Yani ben yanlış anlamayın arkadaşlar. Ben böyle bir konuştum ama YouTube'culara söyledim ama yani gerçekten bakıyorum ben. Ben bakıyorum ama abone olduğum kişiler abone olmamış. İzlemiyorlar yani sanırım. İzlemesinler de. Mesela Kastamonu Can kardeşler miydi? Bir kanal vardı Muhittin abi. O zaman ben hani birbirimize abone olduk.
İlk zamanlarda yorum yazıyordu. Ama daha artık bundan sonra yorum da yazmıyor. İnsan YouTube kanalı açanlar için yorum çok önemli. Daha izliyor mu izlemiyor mu bilmiyorum. Canlı yayında söylemiştim. Muhittin abi izlemiyorsun. Ablam dedi izliyorum. Yani ufacık bir kısa bir yorum da olsa bizim için altın değerinde, yani çok iyi olur. Ne kadar yorum yazarsanız o kadar bizim için iyi olur. Ben yazıyorum. Ben yine devam ediyorum. Yani izliyorum çoğu kanalları. Şimdi suyunu da dökelim arkadaşlar. Yemeğimi çok yapmadım. Ben şimdi buna kapak kapatacağım. Yemeğim pişince, pişmeye başlarken tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, <clears throat> bezelyeli patatesim pişmek üzere. Bu şekil. Bezelyesi sanki bana az geldi. Ben biraz bezelye daha ekledim. Bu şekil. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Altını kapattım. Umarım beğenirsiniz. Ellerime sağlık. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.